Anormal uterin kanamanın nedenleri hastanın yaşına göre değişir. Adolesanlarda görülen anormal uterin kanamalarda öncelikle hormonal nedenlere bakarız. Tiroid fonksiyonlarında bir problem var mı? Polikistik overi var mı? Hasta obez mi, değil mi? Ya da bir koagülopatisi var mı? En sık görülen bu koagülopatiler arasında da von Willebrand faktör 8 eksikliği gelir. Bunları tararız. Adolesan dönemdeki kanamalarda bazen hastada polikistik over dediğimiz body mass indeksin yüksek olmasıyla giden, obezite ile giden, uzun süre kanamanın olmamasından sonra aşırı kanamayla gelen hastalar olabilir. Reprodüktif dönemde, yani doğurganlık çağında olan hastalarımızda anormal uterin kanamaların başında en çok düşüneceğimiz şey bir gebeliktir. Bir gebelik kaybı, yani düşük tehdidi, bir dış gebelik olabilir. Bunun dışında miyomlar, daha önceden muayene olmamış hastalarımızda fark edilmemiş miyomlar, rahim içindeki polipler anormal uterin kanamaya neden olabilir. Anormal uterin kanamayla gelen doğurganlık çağındaki hastalarımızda mutlaka ilaç kullanımına, hormon kullanımını sorgulamamız gerekir. Yani bazen hastanın kendi bilinçsiz olarak aldığı ertesi gün hapları, bazen var olan süresi geçmiş bir spiral de anormal uterin kanamaya neden olabiliyor. Biz bu hastalarımızda daha çok doğurganlık çağındaki hastalarımızda miyomlardan, poliplerden, endometriyal ya hiperplaziden, rahim içi kalınlaşmadan şüpheleniyoruz ve bunlara yönelik testler yapıyoruz.